Binlerce yıldır insanlar alkollü içecekler üretiyorlar, fermente ediyorlar. Neredeyse insanlığın temel ögesi olmuş durumda. Ama alkole olan isteği düzenleyemeyen, bağımlı olan yani onu arzulayan birçok insan bulunmakta. Günümüz dünyasında alkolik olmak aşağılayıcı gibi duruyor. Ama öyle duyulsa da öyle bir şey yoktur. İlk başta önemli olan bunu kabullenmektir. Yani ilk adım aslında buna alkol kullanma bozukluğu diyerek başlayabiliriz. Ama ben bunun bozukluk olduğunda da katılmıyorum ama neyse devam edelim. Bağımlılık nedir? Bakın bağımlılık bir başa çıkma mekanizmasıdır. Yani özünde kendi kendine uyguladığın bir ağrı kesici gibi düşünebilirsin. Alkol o kadar yaygın ve kabul edilen bir madde ki o sorunların inkarını kolaylaştırır. Biliyorsunuz hayatımızda ilerlerken belli bir acı, belli bir strese alışırız, alıştırırız kendimizi. Bazen onlar o kadar düşük seviyede olur ki bunlara alışırız, normal gelir. İşte bundan dolayı insanlar farkında olmadan acı veya o anda stresten kurtulmak için alkol içerler, bunu yaparlar. Ama farkına varmadan yaparlar. Yani onu bilinçli olarak tanımlayamazlar çünkü alıştıkları için normal gelir. Yani o acı aslında tetikleyici olur. Hatta çok kişiye sorsam bende problem yok der. Benim alkol problemim yok der. Ben bunu bağımlı olarak kullanmıyorum der. Bakın her bir bağımlılık bir kaçış tarzıdır. Bu dediğim bağımlılık her şey için geçerlidir. Tüm bağımlılıklar. Yani beni şu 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 iyi hissettiriyor dediğin o boşluğu doldurduğun her şey bağımlılıktır. Yani bir rahatlama tarzıdır. Acı gibi istenmeyen duygulardan kaçış yöntemidir. Ama o acı da sensin. İzin ver. Yaşa, izin ver, çıksın dışarı. Kendine ne zaman kaçacaksın ki? Ne zamana kadar kaçacaksın? Kendi duygularından. Neyse. Genellikle alkol bağımlılığını körükleyen nedir biliyor musun? İlişkilerde güvensizlik. Yani insanlarla güvende hissetmeme durumu. Alkolik insanlarda aşırı derecede sosyal güvensizlik olabilir. Sosyal kaygı olabilir. Genellikle erkeklerin özellikle bunu kabullenmesi zor olabilir. Zayıf hissedebilirler. Özellikle alkolik insanların çoğunda insanlarla olan ilişkilerinin işlevsiz olduğunu bile farkında değillerdir. Yani bunu balığın sanki suyu onun sınırlarını bilemeyeceği gibi düşünebiliriz. Bunu çok az insan anlıyor. Bu hisler insanların çocukluk çağından geliyor. O çocukluk çağından aldığı psikolojik, fiziksel, duygusal yaralardan geliyor. İşte bunlar bağımlılıkları başlatıyor. Bakın dürüst olacağım. Bizler kendi çocukluğumuza ait duygularımızı, aile bağlarımızı, tüm deneyimlerimizi dikkatli bir derecede koruma eğilimindeyizdir. Yani bu egonun, kişiliğin çalışma prensibidir. Yani aslında o işlevsizliği göremeyiz. Onu görmek için ben algısının dışına çıkmak lazım. İçine o kadar kökleştiyse, onu anlayamıyorsak, onu göremiyorsak yapılacak şey, kurtulamasak bile o alkol içmeyi tetikleyen his var ya, ondan kaçtığın. O geldiğinde hani bir anda o hisse, o boşluğu doldurmaya çalıştığın o kaçış. Ondan kaçmaya çalışma. Onunla bir arada ol. Nasıl pozitif sevgi gibi hislerden kaçmıyorsan ondan da kaçma. O da sensin. İçindeki sensin. Bakın bizler küçükken o şu an kaçtığımız hisleri hissettik ve aile, toplum yargıladı. Hayır yanlışsın diye. Biz de onun üzerine kendimizle bir olamadık. Topluma, aileye bağlı, o toplumda yer edinmek için dışarıdan denilen her şeyi kabullendik ve kendimize yabancılaştık. Dedik ki demek ki bu içimdeki duygular, hisler doğru değil. Bunları yaşamamam lazım. Böyle böyle bunu öğrenen, böyle bir zihnimizi programlayan bizler Böyle geldik. Aslında o da sensin. Onu da hisset. Onlar sana sadece sana öğretilmiş, satılmış fikirler, inançlar, bu kadar. Onları bırakabilirsin. İşte küçükken toplum, aile iyi, kötü diye utandırıyor, bunu yapmamalısın diye. Sen de işlerine yabancılaşıyorsun. Belki aşağılanmış hissediyorsun. Bundan dolayı senin egon sana karşı bir koruma mekanizması üretiyor. Diyorsun ki sen de ondan sonra demek ki benim içimdeki duygular, hisler, bazı duygular, hisler yanlış. Ben insanların istediği gibi davranmalıyım, ailemin, toplumun. Böylelikle ne yapıyorsun? Bastırıyorsun, içeri itiyorsun. Bunu bastıran koruma mekanizması egon bastırıyor ama sonra bunlar gene yüzeye çıkmaya çalışıyor. Çünkü ne kadar bastırırsan bastıramazsın ki, o da sensin. Ta ki yüzleşene kadar her şey yüz üstüne çıkar. Ondan kaçmaya çalışırsın. İşte ondan kaçmaya çalışma, işte o boşluğu doldurma. Alkolle doldurursun, başkası başka şeyle doldurur ama bu da bağımlılık olur. Ama altında aslında senin küçükte yaşadığın travmalar vardır. Ego kişilik programlaması vardır. Genellikle bu 8 yaşında ortalama başlar. İşte biz kalıplara programlanırız. İşte ortaya çıkan acı aslında ilişkilerde olan güvensizlikten gelir. Çünkü küçüklüğünde de o ilişkilerdeki güvensizlikten dolayı oluşur. Aile, toplum, arkadaş, aklına ne gelirse. Özellikle duygusal olanlar. İşte o acı ilişkilerde güvensizlik hissidir. Bir dakika durun ve düşünün. Sürekli bir alarm durumundaysan, her an dışarıda bir insan sanki vuracağını hissediyorsan ya da onu bekliyorsan sanki bir şey olacakmış gibi, bu senin ilişkinle olan, yani ilişkiyle olan problemindir. İlişkilerde güvensizsindir. Alkolik insanlar kendilerini iyi hissettiren, iyi bir ilişkinin sanki garanti altına almanın, o kontrol etmenin sanki hiç yolu yokmuş gibi hissederler. Yani ona iyi hissettiren hiçbir şeyin olmadığını hissederler. İmkansız gibi gelir onlara. Yani gene de güvende olduklarını hissettiren bir yol yoktur onlar için. Korunduğuna dair o inançlar yoktur. İşte bunu yapan kişiler dikkatlice, planlıca söz ve eylemlerde bulunurlar. Ve bu eylemlerle gergin yaşarlar. Sürekli bir gerginlik hali vardır. Güvensiz olduklarından dolayı. Kendini özgür, sanki sınırlanmıyormuş gibi hissediyormuş gibi gösterir ama aslında öyle hissetmez. Genellikle bir gösteriş, genellikle bir numara yapma hali vardır. İşte bundan sıkılır, alkol içer ve hatta alkol içince çoğu insanın maskesinin düştüğünü görebiliriz. Asıl kendi kişiliği ortaya çıkar, özü. Ama ancak şunu anlamamız gerek. Bu duygu engellemesi güvensizlik duygusundan geliyor. İşte bu kişiler güvensiz olduklarından dolayı her şeyi kontrol etmeye çalışıyorlar. Bu da dayanılmaz bir gerilim yaratıyor. İşte kendileri içindeki o gerginliği azaltmak için alkole gidiyorlar. Onlar için güvenli bir yol yoktur. İşte genellikle Amerikan filmlerine falan bakarsanız birçok toplumlarda genellikle bu alkolikler için şeyler vardır. Toplu görüşmeler vardır. Böyle otururlar, böyle sırayla konuşurlar. Kendilerini yalnız hissetmesinler, güvende hissetsinler diye. Çünkü ilişkilerde güven problemi vardır onlarda. Genellikle o toplantılarda insanın kendisine zıt kişilerde olması muhtemeldir. Ve oradaki asıl amaç insanlar konuşup birbirlerini asla yadırgamıyorlardır. Yani aslında senin dürüstlüğünü insan sana karşı kullanmıyordur orada. Yani sen yalnız hissettiğinde, birine ihtiyaç duyduğunda yanında biri olması gibi düşünebilirsin. Yani duyulabilir, görülebilir, hissedilebilir olmak. Yani hata yapacaksan bile o güven hissini kaybetmeden yapmak. Ne yazık ki işte günümüz dünyasında alkoliklere verebileceğimiz en düşük değeri veriyoruz. Onlar da hep yabancıymış gibi hissediyor. Ama bu tarz buluşmalar her yerde ücretsiz, gidebilirsiniz. Ama şunu da demek isterim.
Bu tarz buluşmalar ne kadar güzel gözükse de farklı kişilikte birçok insanları da görebiliyorsunuz. Yani denilen gibi, gösterilen gibi bir ortamla karşılaşmayabilirsiniz ama özünde bu program yararlıdır. İşte şu an siz de bu videoyu izliyorsunuz ya, siz de o güvensizlik hissiyle baş edebilmek için buradasınız. Onu iyileştirmek için, baş etmek için değil aslında, baş edilebilecek bir şey de yok. Sadece ona alışmamışsın. Ona alışmışsın, onunla birlikte duruyorsun sürekli. O noktada yapmanız gereken güvenli bir ilişki nasıl kurulacağını öğrenmek. Onu hayatınızda yaratmak. Ama genellikle bu tarz alkolik, güvensiz hisseden insanlar genellikle çevresinde de güvensiz insanları toplarlar. Yani bu ihtimalde aslında güvenli bir ilişki kurmanız bu kurduğunuz çevrede biraz zordur. Yani çevrenizde kök değişiklikler yapmanız gerekebilir. İşte alkolü o ilişkide hissettiğiniz acı, rahatsızlık hissinden kaçarak onu baskılamak için içiyorsunuz aslında. Ama bu başa çıkmak için yararlı değildir. Çünkü onu değiştirmezsen hiçbir zaman bitmeyecek. Onun için çevreni değiştir. Bakın içinde hissettiğin o acı, nefret de, hisler de, güvensizlik hissi de sensin. Onu hisset. Neden kabul etmiyorsun biliyor musun o hisleri? Çocukluğunda yaşadığın hislerden dolayı herkesin her şeyin aynı olduğunu düşünüyorsun. Ama bu doğru değil. Eğer çocukluğuna dönersen, ona bakarsan aslında duygusal olarak bir işlevsizlik görebilirsin kendinde. Örneğin küçüklüğünde bir anın vardır, bir şey vardır. Onu dışarı çıkarırsın. Belki seni öğretmenin yargılamıştır. Çünkü utandırılmışsındır. Belki de ailen yanlış yapıyorsun diye yadırgamıştır. O içindeki hislere yabancılaşmışsındır. Onlardan kaçmaya çalışıyorsundur. Bundan dolayı duygularını bastırmışsındır. Belki çoğu kişi senin adına karar vermiştir. Belki senin çıkarlarına uygun gibi görünse de aslında değildi. O seni incitti. Belki senin çıkarlarına uygun olmayan kararlar verildi. Sen de tepki gösterdin. Sonra seni bastırmaya çalıştılar. Aa, bu tepki göstermek iyi değil deyip sustun, daha da sessizleştin. Aslında sen haklısın. Aile, toplum genellikle tepki göstermeyi sevmez. Gösterilmeyi sevmez. Ama gene de kabullenmediğin için, seni öyle kabul etmedikleri için her zaman sen haksız oldun. Ya da bir durumda karşı taraf sana yumruk atmaya çalışıyor. Ama sen sanki hiçbir şey yapmamalısın gibi bir şey. Yani toplumda ailen sana bir şey yapıyorsun. Aslında sen kendine haksızlık edilmiş gibi hissediyorsun ama ailen diyor ki hayır sen yanlışsın. Ben sana böyle dersem kabul etmek zorundasın. Sanki biri sana vuracak, bunu kabul et diyor gibi. Aynı şey, hiç fark yok. İşte çocukluğunda, evinde, hayatta kalabilmek için baskılayıcı oldun. O gerçek düşüncelerini, özgün duygularını, arzu, ihtiyaçlarını baskıladın. Çünkü toplumla, ailenle örtüşmüyordu. Zorunda kaldın. Çoğu şey, istediğin şey çevrendekilerle çatışıyordu. Bunu baskılayarak ailene bağımlı oldun. Yani o ilişkiyi aslında kimliğini kaybetmek, kendi kişiliğini kaybetmek gibi düşünebilirsin. Eğer baskılamazsan hep asi biri, günah keçisi olacaksın. Toplumda yargılanacaksın gibi hala o korkular devam ediyordur. Ama hangi durumda olursan ol, aldığın mesaj şu olsun. İstediğim bu olmadığı sürece böyle hissettiğim benim için uygun değil. Benim düşünme şeklim doğru değil. Ama hangi durumda olursan ol aslında senin o korkuların içindeki travmalar sana şu mesajı veriyor. İstediğim bu değil. Böyle hissetmem benim için doğru değil. Benim düşüncem doğru değil. Böyle düşünme şeklim. Gerçekte böyle şeylere sahip olamazsın. Bundan dolayı işte böyle duygularını bastıran sen Asıl duygulara sahip olamazsın. Bu duyguları fark edemezsin. Bundan dolayı duyguları bastırmaya alışan sen, bu asıl duyguları bastırma senin için bir duygu olur ve böylelikle bağımlı olursun işte. Öyle durumda kendine soru sorman lazım. Alkolü neyle bastırmaya çalışıyorsun? Yani alkol isteği geldiğinde o içine gelen his ne? Neden kaçıyorsun? Niye onu kabullenmiyorsun? Özellikle kafana belli düşünceler, duygular geliyordur o anda. O an geldiğinde sergilenen davranışlar neler? Sor kendine, gözlemle. Alkol bana onsuz deneyimleyemeyeceğim neyi vaat ediyor? Bakın, yalnızlık tüm bağımlılıkların temelidir. Tüm bağımlılıklarda aynı şey hissedilir. İşte o boşluk hissinden dolayı içilir. O işte bastırılan, küçüklükten gelen benlik kavramını bastırmak. Mesela o utancı bastırmak için yapılır. Meditasyon yapmanı kesinlikle öneririm. Bunları bastırma, yüzleş kendine. Kendine bir arada kal. O his mi geldi? Yine kendine bir arada kal. Hani olmaz, yapamıyorum diyebilirsin de. Bu bisiklet sürmek gibi. Bir defa düşeceksin, iki defa, 10 defa düşeceksin, sonra öğreneceksin. Ama her düşüş, her yapamama aslında yapmaya giden yoldur. Yani aslında her bir görülen hata aslında bir başarıdır. Sadece sen kendi iradenle bu bedeni, zihnini alıştırmaya başlıyorsun. Böyle böyle, böyle böyle, böyle böyle o korktuğun şeylerin gerçek olmadığını farkına varacaksın. Kendine yüzleşeceksin. Nasıl mesela sevgiyle bir arada kalıyorsun, pozitif düşünceler, hisler geldiğinde onlarla bir arada kalıyorsun, vücuduna tüm yayılmasına izin veriyorsun. Hatta onlar daha hızlı bir şekilde gidiyor ama acı hiç gitmiyor. Çünkü onu baskılıyorsun. Eğer aslında acıyı hissetsen sevgi gibi, yani sevgi böyle yani pozitif düşünceler, mutluluk gibi hisler gibi bir anda gelip gidecek. Çünkü bu da bir enerji. Sen orada blokajlıyorsun. Kendini bir arada kal. Sadece nefes al. Nefesine odaklan. Nefesine odaklan. Bir şey yapma. Kendine bir arada kal. Mesela karaciğerini beslendirecek, iyileştirecek besinler tercih edebilirsin. Egzersiz yapabilirsin. Gönüllülük projelerine katılabilirsin. Böylelikle insanlarla ilişkilerini geliştirirsin. Belki o duyguları hissetmeye başlarsın. Daha çok kendini reddetmeyi bırakırsın. O da olabilir. Kendi enerjin üzerinde çalışabilirsin. Nefes pratikleri yapabilirsin. Yoga yapabilirsin. Belki yaşam ortamını değiştirebilirsin, çevreni. Hobi edinebilirsin. Yani kendine ne uygunsa onu keşfedersin. Unutma, alkolizm diğer bağımlılıklarla aynı şeydir. Bu seni kötü yapmaz. Bu bir bozukluk değildir. Yani hata yapmak senin karakterini bozmaz. Bundan utanmana gerek yok. Unutma, kendini yadırgama, yargılama. Hep sev. Güzel gününüze teşekkürler. İyi günler.